Limon T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gönül. Serimize devam ediyoruz. Hatırlarsanız kahve makinemizi tanıtmıştık. Kahvemizi yapmıştık. E, mikserimizde kekimizi çırpmıştık. Sonra bulaşıklarımızı da bulaşık makinemizde yıkamıştık. Şimdi sıra geldi çamaşır makinesine. Ben çok merak ediyorum. Gerçekten çamaşır makinesi de bulaşık makinesi gibi e, yıkıyor mu? Hatırlarsanız bulaşık makinesinde böyle su koyduk. E, döndürürken motoru e, suyla yıkandığını gördük. Tuşları var. Yine bulaşık makinesindeki gibi çok fazla tuşu var. E, haznesi var. Haznesinde çamaşır olduğunu görüyorum ama içerisinde bebeklerinizin kıyafetleri olabilir. Ufak bez parçaları olabilir. İçine atabilirsiniz. Döndürüyor sanırım. E, sıvı olduğunu görüyorum. E, biz mi ekliyoruz yoksa gerçekten kapak haznenin kapağında mı sıvı var? Deterjan koyuluyor mu? Bir sürü böyle aklımda deli sorular, merak ediyorum. Şimdi isterseniz açmaya başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. Son oyuncağım artık ev aletlerinde. Hadi bakalım oyuncağımızı açalım. Evet. Sadece bir yine diğerlerinde olduğu gibi makineyi görüyorum. Biraz zor çıkıyor. Evet. Makinemizi çıkarttım. Uuu, kırmızı. Zaten serinin tüm oyuncakları fark ettiyseniz kırmızı. Şöyle kutusunu alalım. Evet. Çok şirin. Diğer oyuncakları gibi, bulaşık makinesi gibi, e, mikser gibi ve diğeri gibi çok şirin. Evet, kapağı şu şekilde açılıyor. Bakıyorum. İçinde herhangi bir bez parçası koymamışlar. Ön kapağına bir e, resim, görsel koymuşlar. Çıkıyor mu bakalım. Evet, çıkıyor. Şu şekilde. Muhtemelen e, kapak kısmında da haznesinde su görüyorum. Su var. İçerisinde de şöyle bir boşluk var. Kendi çamaşırlarınızı da e, dediğim gibi bebeklerinizin kıyafetlerini, yani ufak bez parçalarını koyup makineyi başlattığınızda onları da döndürecek sanırım hazne. Şimdi buradaki görseller e, önünde duruyordu ya da bunu da kullanabilirsiniz. Kağıt parçasını çıkartmazsınız. Çalıştırdığımızda bakalım ne şekilde tepki verecek. Çamaşırlarınızı attığınızda acaba bu hazne dönüyor mu bilmiyorum. Şöyle elle döndürdüğümde dönüyor manuel olarak ama pil taktığımızda nasıl olacak merak ediyorum. Yine tuşları var. dört beş tane. Deterjan gözü var. Evet, deterjan gözü de açılıyor. Bunu şöyle kapatalım. Ben çok merak ediyorum. Şurada bir tuş var ama bir fonksiyonu yok.
Nasıl çalıştığını şu an çok merak ediyorum. Pillerini takacağım ve hemen çalıştırmaya başlayacağım. Pillerini takalım. Evet arkadaşlar, çamaşır makinemizin pillerini taktım. Şu an tuşlarına basmak için sabırsızlıkla bekliyorum. İsterseniz tuşlarınıza, tuşlara basmaya başlayalım. Hazneye deterjan koymadım. İçerisinden bir broşür de çıkmadı ya da deterjan konur konmaz. Ben buraya deterjanı koyduğum zaman başıma ne geleceğini bilmediğim için ilk etapta acaba buradaki sıvı köpürüyor mu köpürmüyor mu onu da bilmiyorum. Ya da buraya koyduğum deterjan onu köpürtüyor mu? Sanırım köpürtmüyor ama bir öyle bir mekanizması yok. Şimdi tuşuna basıyorum ve çalıştırmaya başlıyorum. İlk tuşa basalım. İkinciye basalım. Bu kadar ilk. Woo! Çok güzel dönüyor. Bildiğiniz çamaşır makinesi kadar gürültü çıkarıyor. Sıkıyorum şu an. Woo! Bu da açılıyor artık. Buna basıyorsunuz. Açılma tuşu. Çok güzel. Açarken kapağının da sesi var. Kapatırken. Bildiğiniz çamaşır makinesi. Köpürmüyormuş ama suyu. Onu da öğrenmiş olduk. Başka tuşa bastığımızda da, yani kapama, açma kapama tuşundan haricinde sırayla, e, örneğin işte yıkama tuşuna bastık. Sonra hemen durulamaya bastığımızda refleks olarak hemen geçmiyor. Tam turunu tamamlıyor sanırım. Ama kapama tuşuna bastığımızda kapanıyor. Ben açıkçası beğendim. Ben bu serinin bütün oyuncaklarını beğendim aslında. Yani kahve makinesini de çok güzel yapmışlar. Minik, ufak, taşınılabilir. E, mikser de aynı şekilde. Bulaşık makinesinin içerisinde kaşıkları, çatalları, bardakları var. E, o da çok güzel çalışıyor. İçerisine çok az su konuyor sadece bulaşık makinesinin. Çamaşır makinesi başlı başına çok hoş bence. Gerçekten bir çamaşır makinesi gibi çalışıyor. Ee, içine dediğim gibi görselini çıkartırsınız. Bez parçalarını, bebeklerinizin kıyafetlerini atarsınız. Basarsınız tuşuna, yıkarsınız. Üzerine de bir kahve yapar içersiniz bence.
Dediğim gibi e, görseliyle de çalıştırabilirsiniz. İçine bez parçası koyarak da çalıştırabilirsiniz. Görseliyle birlikte gördük, denedik. Bir de ben bez parçasıyla deneyelim diyorum. Bakalım bakalım nasıl olacakmış. Ufak bir bez parçası atacağım içerisine. Görseli çıkartacağım. Basit çıkıyor aslında, ben zorlanıyorum. Şöyle koyalım. Onu döndürecek mi çok merak ediyorum. Aa, döndürüyor. Çok güzel. Tıkalım. Vallahi dönüyor. Diğer tur şu an bitene kadar dönebilir. Evet, yıkandı. Bez parçamızı da şöyle bir asabiliriz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi ben seriyi çok beğendim. Kahve makinesini de çok beğendim. Mikserini de size de tanıttım. Anlatırken de sadece mikserin e, diğer videolardan, bir önceki videolardan e, izlemeyen arkadaşlarımız tekrar izleyebilirler. E, tuşları çok az e, kahve makinesinin ve mikserin. Onun haricinde taşınılabilir, kolay. Gerçekten kahvenizi, Nesquik'inizi yapabilirsiniz. Mikserinizde bir şeyler çırpabilirsiniz. Evcilik oynarken çok zevkli olabilir. Arkadaşlarınıza ikram edebilirsiniz. Bulaşık makinesini de çok beğendim. İçerisinde kapkacakları var, işte e, tabakları var, çatalları, bardakları. Onlar da çok güzel. Bunlara da bayıldım. E, bir sürü tuşu var. Çamaşır makinesi apayrı bir olay. Ona da bayıldım. İçerisine bez parçalarınızı koyabilirsiniz. Bebeklerinizin kıyafetlerini koyabilirsiniz. Gerçekten de bu seri evcilik oyunlarınızı renklendirecektir. Yani buna yüzde yüz eminim. Çok güzel. Beğendim, bayıldım. Şimdi isterseniz her birini ayrı ayrı oyladım. Sıra geldi çamaşır makinesine. Çamaşır makinesine de on üzerinden puanım sekiz. Dönüyor. Tuşları var. Çok güzel. Bayıldım. Kırmızı en çok sevdiğim renk. Ben on üzerinden sekiz veriyorum. Arkadaşlar serinin diğer oyuncaklarını izlemediyseniz eğer kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ee, merak ettikleriniz hakkında yorum yapabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Ee, ben de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ee, oyuncağa sahip olan arkadaşların da, e, merak eden arkadaşların da yorumlarını çok merak ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki oyuncakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.